Kırmızı, muhaberede seste bir farklılık var mı?
Muhaberede seste bir farklılık yok.
Evet, kapatıyoruz ışıkları.
Herkese merhaba, ben Birkan Erdem. Birçoğunuzun bildiği gibi sanayi dalgıçıyım. Bu videomda size sanayi dalgıçlarının sıklıkla kullandığı basınç odasını tanıtacağım. Basınç odası nedir, nasıl çalışır, basınç odasına kimler girebilir, basınç odası operatörü nedir ve daha birçok sorunun cevabını bu videomda bulacaksınız. Sanayi dalışı, tüplü dalış ve su altına ilgi duyuyorsanız videolarımı takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet, şimdi buyurun videoya. Bu dalışta Ege'deyiz. Bölgesel bir keşif yapıyoruz. Dalgıçlar suya giriş için giyindiler, hazırlar. Bu arada dalış amiri dalgıçlara briefing veriyor.
İlk stop 20 fitte 4 dakika oksijen stopu olur da stage'de bir problem olursa stage'den çıkarsınız, havaya girer.
Dalış planlandığı üzere 86 metreye yapılacak. Bu dalışta dalış stage'i kullanılacak. Dalış stage'i derin dalışlarda, akıntılı bölgelerde ve dalgıcın suya atlayamayacağı kadar yüksek yerlerde adeta bir asansör vazifesi görmesi için kullanılır. Bu dalışta derin dalış yapılacağı için dalgıçları çalışma bölgesine kolay ulaştırmaları amacıyla stage kullanılır. Bunun daha donanımlısı olan çan sistemi de yine benzer durumlar için kullanılır. Çan dalışını daha önceki videolarımda size göstermiştim. Bu videodan sonra çan dalışı videomu da izleyebilirsiniz.
Dalgıcın derinliğini bağlayacağız onu şimdi.
Ya bir şey yukarı alabilir miyiz? Şunu 10 santim yukarı alın abi.
Recep abi sen gel yukarıya. Hassas ayar ayarla. Manzara burası çok iyi. Recep abi.
Bura gölge.
Recep abi.
Güneş orası.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah.
Abi çok
Anlaşıldı.
Dalışa devam ediyoruz.
Tamam.
240 feet. Nasıl kırmızı, nasıl sarı? Alındı. Stage ağırlığı görünüyor mu?
Şu anda gözükmüyor.
Evet, kontrol edin.
82 metre.
Anlaşılmadı.
82 metre.
82 metre doğrudur. Dalışa devam ediyoruz. Ağırlığı kontrol edin. 270 feet.
Stop. Ağırlık yerinde.
Alındı. Şu an duruyoruz. Biraz daha iniyoruz. Kaç metre?
3 metre altımızda. 3 metre.
3 metre doğrudur. Nasıl kırmızı?
İyi.
Evet, her iki dalgıç diptesiniz. Evet, kapatıyoruz ışıkları.
50 fit geçişi normalde kaçtı bizim?
4-10.
O zaman durun hocam. Komple.
Dalış tamamlandı. Dalgıçlar şimdi basınç odasına girecekler. Hyperbaric chamber yani basınç odası sadece sanayi dalışlarında kullanılmıyor. En yaygın hiperbarik acil durumu scuba dalış kazaları ve karbon monoksit zehirlenmesidir. Sanayi dalışlarında 40 metreden derine yapılan dalışlarda basınç odası bulundurulması zorunludur. Dalış teknelerine verilen hiperbarik basınç odasının yanı sıra İstanbul'da hiperbarik tedavisi yapan birkaç merkezde var. İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi'nde sualtı hekimliği bölümü ve hiperbarik basınç odası bulunuyor. Bunun dışında başka yerlerde özel hiperbarikler de var. Bunları Google'dan kolayca bulabilirsiniz. Dalgıç olanlar bunu bilir ama özellikle basınç odasının ne işe yaradığını bilmek için biraz fizik bilgisine ihtiyacımız var. Sıkıştırılmış hava kullandığımız dalışlardaki basınç hava ilişkisini ve bunun vücuda etkisini bilmemiz gerekiyor. Günlük yaşantımızda soluduğumuz hava %21 oksijen, %78 nitrojen ve %1 diğer gazlardan oluşuyor. Scuba dalışta kullandığımız tüpün içerisinde de aynı hava karışımı bulunur. Yani kullandığımız tüpler oksijen tüpü değil hava tüpüdür. Bu bilgiyi bir kenarda tutalım.
Deniz seviyesinde bir atmosfer basınç bulunur. Buna atmosferik basınç diyoruz. Bu da atmosferin yeryüzünde bulunan her cisme uyguladığı basınçtır. Deniz seviyesinden aşağı indikçe bu basınç artmaya başlar. 10 metrelik bir dalışta vücudunuza bir atmosferlik basınca ilave olarak bir hidrostatik basınç eklenir. Bu iki basıncın toplamına da mutlak basınç denir. Yani 10 metreye indiğimizde deniz seviyesindekinin tam iki katı kadar basınç vücudumuza uygulanır. Her 10 metrede bir hidrostatik basınç artar. Bu bilgiyi de aklımızın bir köşesinde tutalım. Deniz seviyesinde, yani bir atmosfer basınç olan bir ortamda soluduğumuz hava ciğerlerimize dolar ve kanımıza karışarak damarlarımızda dolaşmaya başlar. Bu havayı kabarcıklar olarak düşünebilirsiniz. Aldığımız her nefesle vücudumuza oksijen ve nitrojen girer. Verdiğimiz nefes de dışarı atılır. Nitrojenin dışarı atılması da oksijen sayesinde olur. Deniz seviyesinde aldığımız hava vücudumuzda kabarcıklar halinde gezerken derine inmeye başladığımız zaman bu kabarcıklar basıncın etkisiyle sıkışır ve küçülür. Vücudumuzda içinde gaz olan organlarımızda da aynı şey olur. Mesela akciğerlerimiz, midemiz, bağırsaklarımız ve sinüslerimiz gibi. Bir de bunun tam tersini düşünelim. Derinde aldığımız hava kabarcıklar halinde damarlarımızda gezerken deniz seviyesine doğru yükselişe geçtiğimiz zaman basıncın azalmasıyla kabarcıklar büyümeye başlar. Vücudumuzdan atamadığımız bu kabarcıklar damar içinde gezerken büyürse damarımızı tıkar. Bu da çok acılı ve hatta ölümcül bir durum ortaya çıkarır. Tıpkı sallanmış bir soda şişesinin açılması gibi. Dekompresyon hastalığı denen bu duruma karşı dalışta yüzeye hızlıca çıkılmaz ve güvenlik beklemesi yani deko yapılır. Gelelim basınç odasının buradaki kullanımına, yani dekompresyon hastalığı tedavisine. Scuba dalışta dalış limitleri tüm dünyada 30 metre olarak belirlenmiştir. Maksimum 30 metreye yapılan dalışlarda dalış tablosuna uyarak dalış yaptığınız zaman deko beklemeleriyle vücudunuzdaki nitrojeni yavaş yavaş atabilirsiniz. Ama istenmeyen bir durumda dalgıç deko yapmadan acil çıkış yapmak zorunda kalırsa vücudundaki nitrojeni atamamış olur. Sanayi dalışında ise Türkiye'de limit 100 metre olarak belirlenmiştir. 100 metreye yapılan bir dalışta dipte kalınan süreye bağlı kalmak üzere deko beklemeleri uzun saatler sürebiliyor. Bir sanayi dalgıcı saatler boyunca su altında deko yapamayacağı için vücudundaki nitrojeni atmak için dalış yaptığı derinlikteki basınçlı ortama ihtiyaç duyar. İşte basınç odası burada devreye giriyor. Dalgıç derin dalıştan sonra vücudunda biriken nitrojeni atabilmek için basınç odasına girer. Dalış yaptığı derinliğe göre basınç hesaplanır ve basınç odasında aynı basınçlı ortam oluşturulur. Yani dalgıç basınçlı ortamda yeniden sıkıştırılır. Dalgıçın vücudundaki hava kabarcıkları tekrar küçülmeye başlar. Dalgıç bu basınçlı ortamda hem hava solur hem de belirli süreler oksijen soluyarak vücudundaki nitrojeni atar. Peki basınç odası neye benziyor? Düdüklü tencereye. Ben her basınç odasına girdiğimde kendimi bir düdüklü tencereye girmiş gibi hissederim. Çalışma sistemi mantık olarak tamamen aynı. Her ikisinin içinde de hava basınç altında sıkıştırılıyor. Tabi basınç odasında çok çok daha büyüğü. Basınç odaları çeşitli büyüklüklerde olabiliyor. Tek kişilik olanları da var, birden fazla kişi girebildikleriniz de. Tek kişilik olanları kapalı alan fobisi olanlar için biraz ürkütücü olabiliyor. Ama hepsinin çalışma sistemi aynı. Basınç odası bir operatör tarafından kontrol edilir. Basınç odası operatörü olabilmek için üniversitelerin sualtı teknolojisi bölümünden mezun olmak, sonrasında stajlarını ve uzmanlıklarını basınç odası operatörü olarak yapmak gerekiyor.
Bu büyükçe bir basınç odası. Operatörün içerideki dalgıçlarla göz teması kurabilmesi ve iletişimi sağlayabilmesi için panel üzerinde görüntü ve ses sistemleri, hatta lumbozlar bulunuyor. Kontrol panelinde ayrıca derinlik göstergesi, zaman ekranı, içeriye hava akışını sağlayan vanalar, basıncı ayarlayabileceği regülatörler var. Kontrol panelindeki her bir gösterge ve gauge mutlaka yedeklidir. Birinde oluşabilecek arızayı anlayabilmek için çifter olarak bulunur. Basınç odasının içine hava kompresörden iletilir. Kompresörden çıkan havanın tamamının aynı basınçla içeriye göndermek istemeyiz. Bu nedenle operatör paneldeki regülatör yardımıyla içeriye gitmesi gereken havayı ayarlar. İç kapıdan girilen kısım tedavinin gerçekleştiği asıl bölümdür. Dış kapıyla iç kapı arasındaki bölümse basıncı iç alandan bağımsız olarak eşitleyebildiğimiz bir alan. Burası tedavi bitmeden içeriden birinin çıkması veya içeriye birinin girmesi gerektiğinde veya içeriyle bir şey alışveriş yapmak gerektiğinde kullanılır. Mesela dalgıç içeride oksijen zehirlenmesi geçirebilir. Bu gibi bir durumda içeriye müdahale için bir sualtı hekiminin girmesi gerekir. İşte bu zaman içerideki basıncın tamamen boşaltılması ve tedavinin sonlandırılması yerine hekim aradaki bölmeye girerek iç bölmedeki basınç ortamına gelecek şekilde ayarlanır. Ne zaman ki ön bölmedeki basınçla ana bölmedeki basınç aynı değere ulaşır, dalgıçın yanına o zaman geçebiliyor. Bugünkü dalış 86 metreye yapıldı. Dalgıçlar dip zamanına bağlı olarak basınç odasında 70 dakika kalacaklar. Bugün ben dalış yapmadım ama basınç odasında onlara eşlik ediyorum. Yani refakatçi olarak bulunuyorum. Basınç odasına dalış yapmadan da dalgıçlara eşlik etmek için girilebiliyor. Yeri gelmişken söyleyeyim, bazı hastalıkların tedavisinde de basınç odası kullanılabiliyor. Mesela şeker hastalıklarına, yaraların iyileşmesi için basınç odası tedavisi verilebiliyor. Ya da başta söylediğim gibi karbon monoksit zehirlenmesinde, yani daha bilinen adıyla soba zehirlenmesinde basınç odası kullanılabiliyor. Acısız ve iğnesiz bir tedavi olan basınç odası tedavisi, bağışıklık sistemini güçlendirmeye de yardımcı olur. Tabi bunun tedavi olabilmesi için sadece basınç odasına girilmesi yeterli değil. Basınç odasında oksijen solunması gerekiyor. Bir rahatsızlığınız olmadan basınç odasına girerseniz bunun vücuda bir zararı olmuyor. Bugün basınç odasında iki dalgıç arkadaşıma yardım için bulunuyorum. İçerideki ortamı size de göstermek istiyorum. İçerideki basınç yavaş yavaş artırılıyor. Tıpkı dalışta yaptığımız gibi kulak eşitlemesini burada da yapıyoruz. Kulaklarımıza zarar vermemek için bunu düzenli olarak yapmamız gerekiyor. Belirli bir derinliğe geldiğimiz zaman basınç odası operatörü basıncı sabitleyecek ve süreyi ayarlayacak. İşte benim dalış bilgisayarımda kaç metreye indiğimizi görebiliyorsunuz. Aslında gerçekte derine inmiyoruz. Bu tamamen dalış simülasyonu. Bulunduğumuz yer aynı ama derine inmişiz gibi bir ortam oluşturuluyor. Ve basınç derindeki eşdeğer seviyeye getiriliyor. Şu an tıpkı 15 metreye inmişiz gibi bir basınç oluşturuldu. En başta vermiş olduğum bilgileri hatırlarsanız şu an 15 metrede 2,5 atmosfer basınç olduğunu hesaplayabilirsiniz.
Dalış 86 metreye yapıldı. Ama önceden de söylediğim gibi basınç odasındaki amaç dalgıçın yüzeye çıkarken deko yapması gereken zamanı yapamamasından dolayı aynı basınçlı ortamı sağlamak. Burada geçen süre tedavi olarak adlandırılıyor. Basınç ayarı da tedavinin yapılması gerektiği derinliğe göre hesaplanıyor. Mesela dalgıç 30 metrede deko yapmak zorunda olsaydı basınç odasının ayarı 30 metreye göre yapılacaktı. Bu dalıştaki deko derinliği 15 metreden başladığı için basınç ayarı da ona göre yapıldı. Zaman geçtikçe derinlik tıpkı dalışta yapıldığı gibi yavaş yavaş azaltılacak. Videonun başında anlattığım basıncın etkisini size daha iyi anlatabilmek için basınç odasına girdiğim zaman iki tane pet şişe koymuştum. Bunları gördüğünüz zaman basıncın gazlar ve hatta içinde hava bulunan cisimler üzerindeki etkisini daha iyi anlayacaksınız. İşte pet şişeler. Basınç altında bu pet şişelerin ne hale geldiğini görebilirsiniz. 2,5 atmosfer basınç ile pet şişeler ezildi. Dalış hazırlıkları ve dalışın tamamlanması oldukça uzun bir süre aldı. Dalgıçların aşağıda harcadıkları eforu da düşünürsek biraz enerjiye ihtiyaç duyuyorlar. Normalden fazla acıkılıyor. Bunun için dışarıdaki ekip bize yiyecek bir şeyler gönderdi. Ama iç ortam ve dış ortam basıncı farklı olduğu için kapağı açamıyoruz. Demiştim ya, tıpkı bir düdüklü tencere. İçindeki basınçlı havayı boşaltmadan kapağı açarsanız bu dev düdüklü tencere patlar. O yüzden bir ara bölme var. Bu ara bölmede dışarıdan yiyecek koyuluyor ve ara bölme kapatıldıktan sonra da basınç içerideki basınçla eşitleniyor. Basınç eşitlendikten sonra biz içerideki kapağı açıp yiyecekleri alabiliyoruz. İşte yine basınçtan ezilen top kekler. Ne kadar ezilseler de yine çok lezzetli geliyor.
Evet.
Şu an gördüğünüz bulanıklık kameradan kaynaklı değil. Basınç odasının içinde buhar meydana geldi. Bunun sebebi içeride hızlı bir şekilde basınç azalmasından dolayı ısı değişikliği olması. Bu da yine fizik kurallarında gaz ve ısı ilişkisi olarak karşımıza çıkan bir durum. Sabit hacimde gazların basıncı artınca ısısı da artıyor. Bunun tam tersi olarak basınç azalırken ısı da azalıyor. Bu Charles Kanunu olarak bilinen bir fizik kuralıdır. Ve iki yıldız dalış eğitimi alan bir dalgıç bu fizik kuralından sorumludur. Bunu aslında günlük hayatımızda da zaman zaman yaşıyoruz. Havadaki basınç hızlı bir düşüşe geçtiği zaman ani bir değişimden dolayı hava çökerek sis oluşturuyor.
Ne güzel geğiriyorum var ya o.
Geçmiş olsun. Açılıyor mu?
Yok. Bu kadar bile açma. Evet. Geç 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 geç. Sen geç hemen moruk gel.
Ben mi geçeyim? Koş. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.